EJO4Youth eğitim videosuna hoş geldiniz. Ünite 4 olan planlama yolu. Planlama yolu, danışanların gelecekteki görevleri planlamalarına yardımcı olmaya odaklanmıştır. Örneğin eğitim, çıraklık, iş başvuruları ve mülakatlara katılımları gibi. Planlama yolu, bir danışanın geçmişini incelemek, mevcut pozisyonlarını belirlemek veya gelecekteki yaşam hedeflerine ulaşmak için atılacak sonraki adımları belirlemek için kullanılır. Planlama yolu, çeşitli anlamları ve yorumları kapsayan yaklaşık 200 sembol içeren bir seti içerir. Yöntem, aynı zamanda farklı hafta günlerini, ayları ve sayıları içeren zaman kartlarını içerir ve gelecekteki adımlar için danışanın zaman çerçevesine uyacak şekilde uyarlanabilir. Danışan, kısa vadeli, orta vadeli veya uzun vadeli hedefler üzerinde çalışmak isteyip istemediğine karar verir. Oturum, uygulayıcının materyalleri ve müdahalenin adımlarını sunmasıyla başlar. Sonrasında danışan, bu oturumda çalışmak istedikleri bir hedef veya bir yön belirlemelidir. Örneğin, bir profesyonel aşçı olmanın sonraki adımlarını bulmak istiyorum. Hedefi belirledikten sonra uygulayıcı ve danışan gelecekteki planlar için zaman çerçevesi konusunda anlaşırlar. Bu hedef belirlemeye uygun olarak ayarlanmalı ve oturumun hafta günleri, numaralı kartlar veya aylık kartlar için kullanılıp kullanılamayacağına karar verirler. Sonrasında danışan hedeflerine ulaşmak için alacakları sonraki adımları temsil eden sembolleri seçmeli ve planlama yolundaki kartlara yerleştirmelidir. Semboller hedeflerine ulaşmak için atmaları gereken adımları ve eylemleri temsil eder. Danışan düzenlemelerinin tamamlandığına karar verdiğinde bunu sunar ve seçtiği sembolleri ve anlamlarını açıklar. Uygulayıcı bu aşamada danışanı aktif olarak dinler ve gözlemler. Sunumun ardından uygulayıcı sunumun kendisi hakkında anlaşılmayan veya açıklanması gereken bir şey olup olmadığını sorma hakkına sahiptir. Tüm anlaşılmayan noktalar çözüldüğünde uygulayıcı sunum ve düzenleme hakkındaki algılarını ve gözlemlerini yorumları ve kişisel görüşleri hariç tutarak paylaşır. Bu aşama sadece danışan ve düzenlemesi veya çalışması hakkında sunum sırasında yapılan gerçek gözlemleri içermelidir. Algıdan sonra uygulayıcı sunumun ve danışanın sembollerinin yorumunu paylaşır. Bu aşamada danışan sessiz kalmalı ve dikkatlice dinlemelidir. Uygulayıcı bu aşamada düşüncelerini ve görüşlerini paylaşabilir. Uygulayıcı yorumunu paylaştıktan sonra danışan yorum hakkında düşüncelerini ifade etmeye davet edilir ve aynı fikirde olup olmadıklarını, kendileri hakkında benzer bir şey fark ettiklerini veya fark etmediklerini ve daha fazlasını düşünüp düşünmediklerini ifade edebilir. Bu aşamada danışman ve danışan yorumu ve sunumu tartışabilir.
Son adım olarak danışan ve danışman planlama yoluna uymak üzere uygulanması kabul edilen belirli eylemler konusunda anlaşırlar ve bunlar belirtilen zaman çerçevesinde her ikisi tarafından takip edilir.